Merhaba arkadaşlar, ben Fatih.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Bu sefer birlikte Roblox'ta Reza Floppa bu kaçıncı bölüm lan?
3. Üçüncü bölüm.
Üçüncü bölümü çekiyoruz. En son yaptığımız bir saniye.
Ne?
Biz şey kaydetmedik mi oyunu? 18 paramız var.
Dışarısı açık değil.
Dışarısı açık değil.
Oyunu kaydetmemişiz biz.
Ve 51 paramız var sadece. Oldu.
Of. Ya hayır ya.
En son kapıyı açmıştık. Her şey vardı ya. Oğlum. Of. Çok fazla paramız vardı. Onlar gitti ya.
Kiranı arttırıyorum. Evet, sonra diyor.
Arttırabiliyor mu? Ne sütü alıyorum?
Ben bunun kirasını 400 yapmıştım ama gitti o, değil mi?
Bilmem.
Ya bir de sonra diyor. Uyuyor kedi.
Ne sütü? Tamam, uyusun o. Ona birazcık
Daha ne? Mutlu ediyorum.
üstüne bas. Üstüne bas. Full.
Ben onu seveceğim çünkü mutlu ediyorum.
Bu arada oğlum bayağı sıkıntı yaşayacağız ya.
Niye ki?
Para sıkıntısı. Bir de dışarıda çıkamıyoruz.
Fatih gelsene buraya bir bak. Burada para şelalesi var.
Ne alacağız bu arada? Bebek kasesi aldık. Kedi yatağı aldık.
Bebek kasesi almadık.
Aldık. Aa yok, almadık onu.
Süt kasesi aldık.
Süt tabağı aldık. Pizza Recep. Recep Tayyip Erdoğan. Onu şey işte.
Aldık mı pizza şeyini?
Evet aldık onu. Floppa kalkanı ve Floppa kılıcı var. Floppa nişancı.
Ne? Yok, o kadar az, o kadar gitme.
Kaka gübresi var. Dış.
Kaka gübresi.
Of, tuvalet yanıyor yanıyor. <laughs> Tuvalet yanıyor.
Ama biraz fiyatı biraz tuzlu.
Yani. Kedi nehri fabrikası.
Ben aptal bingusu alalım.
Aptal Bingus. Oyuncu için para toplar. Tamam. Bin, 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 bin.
Şey var da
Ya. Dur, ne olur namaz.
bir yemek falan yapayım mı?
Pardon.
Yok, yapmayayım.
Yok, para sıkıntımız var şu an. O kadar da değil. Dokun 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 dokun.
Zaten para veriyor ama böyle daha çok para veriyor.
An. Oo.
Oh.
Ama hiç yetmez bu arada.
Aa bak. Bence
Ne oldu?
Homisoga alalım.
Komisoga?
Çünkü iki kat daha fazla para veriyor.
Bence onu aldığımızda Neko hizmetçi diğerini alalım.
Aptal Binrus'u almayalım. Tamam. En son Binrus.
Ya da şey ya. Yok yok.
İlk başta şey alalım. İki kat para.
İki kat para sonra.
Aa dur dur dur. Ev anahtarı geldi.
Aa tamam. İyi o zaman. Şey bu arada ben balık şeyi alacağım ve açılmadı mı?
Bunu okuyun sevgili kişi. Tamam. Ha şimdi açıldı.
Ha tamam açıldı. Ben balık şeyi alacağım.
Kılıç hiç gerek yok bu arada.
Ama bazenleri şey geliyordu ya. Önceki şeydeki gibi.
Tamam da yani bize...
O yüzden hızlıca şey bulmalıyız.
O dur. Bu arada nehirden zaten para geliyor, çok iyi.
Evet. Nehirden para falan gelebiliyordu ya. Gelebiliyordu ya. Tamam birinci balığı buldum.
Balık acilen buraya getirmem lazım. Dur, o açlıklı değil mi?
İkinci balık. Hadi hiç şey çıkmaz mı para?
Oğlum para lazım. Ama harbiden para lazım.
Ne çıktı? Yine balık kesinlikle. Evet. Ben şu balıkların hepsini floppaya gömüreyim.
Çünkü harbiden...
Gömürmek, göbür.
Ha açlıkmış ya. Yani gerek yok.
İkincisini de yedirttim. Hatta üçüncüsünü de yedirttim.
<laughs> O para da bıraktı.
Aa, yedirince para bırakıyor.
Aa, dur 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 dur. O zaman ben kılıcı alayım.
Ne?
Yok.
Aa, evet kılıç al.
Ben kılıcı alayım.
Kılıç al sen.
Kılıç satın al. Tamam ben kılıcı aldım. Tamam.
Tamam. Birinci balık. Şu anda ikinci balık.
Hadi lan. Oho, Enes bir şeyler toplayacak da para çıkmıyor mu lan? Ne hizmetçi satarsam buna bakıyor.
Öf, üç tane balık.
Dur ben senin yanında durayım.
Sen kılıç aldın değil mi?
Evet. Sen aldın. Ha tamam çıkabiliyorum. Olta yukarıda kalıyor.
Ben de bu arada ya, suda gözüküyor. Biraz çıkabilir misin? Göremiyorum. Ah tamam.
Havada.
Yine balık.
Daha kaç tane balık var? Neyse ben bir flop ile ilgileneyim. Mutluluğu bayağı azaldı onun.
Yine balık.
Oo Enes bayağı şanssız.
En azından bir şey çıkıyor. Hiç mi para çıkmaz ya? Ama şey önceki videoda da böyle çok nadir çıkmıştı para.
On flop
Ya o kadar şey yaptık.
Yani
Kaçıncı da çıktı.
biraz sıkıntılı para ya. Nasıl çıkıyor?
Aha para sonunda. Of 3000 çıkardı.
Oo. O zaman direkt iki kat şey alayım.
Ben de kılıç alıyorum bu arada.
Dur dur ilk baş ben bir şey alayım. Olta alayım, bir de şundan alacağız.
Bir dakika.
Tamam.
Dur bir bekle. Olta alma bir. Olta alma. Floppa kılıcın. Oha, çok pahalı ama.
Yani gerek yok. Ben balığı aldım bu arada, balık çubuğunu.
Ha, bu arada Floppa kılıcı falan Floppa'ya veriliyor. Kendisini savunuyor.
Evet.
Floppa ve şey, sen bir ara hani fasulye gibi bir şey çıkarmıştın ya.
Sonra orada Floppa kılıcı yazıyor ya. Evet.
O artı bir şey vermişti.
Evet.
O gitti.
Aa, para geldi.
Bir ne?
Oo! Para geldi bu arada az önce.
Aa, şunları yedireyim ben.
İkincisinde.
Unutmadan. Aa, kılıcı da alayım ben.
Güzel balık yine. Bu arada az önce çok hızlı şey geldi, para geldi bana. Tamam.
Fatih sen şanslısın.
Sen kıl
Çok şanslısın.
açlığı nasıl? Oo, sen kedi, ay kedi diyor. Lan! Bu nereden geldi? Ha, şey ya.
Almıştık ya. Farklı bir kedi.
Mutluluk yap, mutluluk. Ölecek hayvan.
Mutluluktan ölüyor mu?
Sanırım. <laughs>
Mutluluktan ölmek.
Öyle şükür oğlum suya girdim. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Ya hep balık çıkıyor.
Bir de bana sor.
Şöyle. Full balık tutuyor sadece. Ha, hele şükür bir şey tutmaya başladı ya.
Para mı?
Yok. Az önce olta bir işe yaramıyordu. Neyse sen birazcık balık tut. Ben de bir internet...
Ben bir... Aa, bir dakika.
Neko izme... Oo.
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Alınabiliyor mu? Aa, mantar. Mantar alınabiliyor. O hani bir tane cadı bulmuştuk ya.
Evet.
O ondan iksirler mantar karşılığında alınıyor.
Ha.
Ha.
Ah! Banditler.
Haydutlar.
Bandit ne lan? Haydut bunlar. Tamam. Kes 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 kes.
Sen diğerine git.
Oo, çok fazlalar. Bak sen içeriye savun, ben dışarıda. Oğlum bayağı var. Ama Floppa'ya bir şey yapıyorlar mı?
Evet.
Ne?
Bilmiyorum ama yani sence oğlum elinde kılıç var. Sence ne yapıyor olabilir? Oha! 3 tane daha mı var? Kaç tane var bunlardan?
Oha oğlum bu sefer çok daha büyük sal. Ah.
Aa, burada adam var.
Aha. Kristal top satın al, satın al, satın al. Gitti.
Aldın mı? Sen mi aldın?
Olmak. Hayır var sen aldın.
Yok, bende yok.
Floppa'nın kedi nanesi yedikten sonra büyük miktarda para düşürecek.
Ha.
Kedi nanesi.
Kedi nanesi. Ha, kedi nanesi. Galiba bu da.
Dur dur dur, burada bir şey var.
Aa, şurada bir şey var.
Burger tarifi.
Oo, iyi.
Burger tarifi gelmiş.
Yapmayalım bence şimdi.
Ben bir mantar aldım.
Şimdi.
O cadıya gideceğim.
Aa, dur. Ha, bu çiçekmiş. Ben mantar zannettim. Bir saniye bana ne? Kaç tane?
Ha evet, fiyatı mantar diyor. Bak akıl sağlığı iksiri alacağım.
Oo, bana. Tamam.
Akıl sağlığı iksiri. Çünkü bir ara Backrooms'a girmiştik.
Umarım yine Backrooms'a gideriz de.
Ama şunun şekline bak. Ve galiba yanlışlıkla kullandım ben o iksiri.
Enes. Of. Aa, dur şurada mantar var.
<laughs> Ya oğlum yanlışlıkla şey yaptım ya.
Ya koşmak.
Çok iyi.
En azından artık iksir yapmayı öğrendik. Dedikten sonra biz. Bu ne lan mantar hemen ye.
Direkt kendin ya da Floppa'ya. Şey bu arada oğlum sen şey bulmuştun ya.
Ney?
Bir tane tarif. Burada yok tarif yerinde.
Nasıl yok ya?
Yok. Benim pizza ve ızgara peynir yazıyor. Galiba sadece sende mi gözüküyor?
Aa. Dur bakayım.
Galiba öyle.
Çünkü yani. Yo, bende de gözükmüyor.
Acaba ne? Acaba şey böyle rastgele şeyler atsak tutar mı?
Aa, Backrooms geldi.
Aa, ama almadım ben.
Ben gidenze.
Fatih ben de geleceğim.
Tamam.
Ama bir tane mantar buldum şimdi. Daha götüreceğim de. Aslında hızlı iksiri de işe yarar burada.
Oho.
Çünkü yani evet.
Hızlıca bulunmak için. Yok, buradan bir şey yok. Bu yol iptal.
Ne?
Diğer taraftan deneyeceğiz. Acilen gitmem lazım. Acil acil.
Aa, bu arada evin üstüne çıkabiliyormuşuz.
Aa, buldum. Çıkışı buldum.
Floppa mutluluktan gidiyor bu arada. Sen çıkışı bulduysan hemen şey yap.
Geldim geldim. Aa.
Oğlum, tamam ben gideyim.
Zaten.
İlerliyorum. Bu arada yüzlüyor mu akıl sağlığı iksiri?
Hayır, bu arada artı 10 yapıyor.
Artı 10 mu?
Evet.
Of kötüymüş o zaman.
Ama ya, bu sefer bayağı hızlı bulduk ama.
Ben bulamadım bu arada. Ben yolu bilmiyorum.
Dümdüz git zaten.
Rastgele gidersek bulur muyum?
Bak sen başlangıca bir gel.
Of.
Başlangıca gel. Ha, zaten buldun.
Buldum. İksire gerek bile kalmadı.
Bu sefer bayağı basitti.
Ama bu kadar mıydı yani?
Evet.
Ha, ben diğer yönden gideceğim be. Belki orada da bir şey vardır.
Tamam sen git. Ben bir oyunu kaydedeyim, ne olur ne olmaz.
Evet çünkü öncekinde kaydımız gitmişti. Ve galiba aynı yere gidiyor.
Dur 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 dur. Ya sohbeti çok güzel. Bana kiramı ver. Ha. Adam olacaksın lan. Oğlum ne var lan?
Aa burada bir tane kedi var.
Nasıl mı?
Aa garip bir yere geldim ben.
Nasıl?
Karanlık ağlara göz at.
Dur ben de geliyorum.
Oha. Ben bir şey alıyorum buradan.
Dur senin gör. Oğlum burası değişmiyor. Ha yok, değişmemiş.
Aa, ben bir tane şey aldım.
Nereye nasıl gittin?
Ve gittim. Ben öldüm.
Gittin mi?
Evet.
Dur ben bir bakayım.
Lan! 2000 liramız gitmiş.
Nasıl?
Paramız gitmiş.
Lan! Sen oradan bir şey almıştın ya, sanırım oradan gitti.
Oha! Galiba orada bir tane kedi vardı ya.
Evet.
O kediyi buraya getirmeye çalışalım mı?
Aa, burada bir akıl sağ... Ha sen misin?
Gel gel. Buradan gidiliyor.
Ha tamam. Hop.
Aa tamam burada. Direkt buldum onun yerini. Karanlık havalara. Burada bebek yok edici falan diyor. Bir almond water aldım ben. Koşacağım şimdi geri eve. Eve gidiyorum.
Dur dur gel gel, oradan değil, oradan değil, buradan daha.
Dur dur, buradan direkt çıkabiliyorum. Duvarın arkasında gidebiliyorum bu arada.
Oo, burada bir yer var.
Bu arada ölünce eşyaların gidiyor.
Ha.
Balıklar falan.
Balık çubuk.
Bunu yediriyorum bu arada badem suyunu.
Tamam.
İki, bak ekstra yaşam oldu. Senin o fasulye dediğin şey şeydi bu arada. Aa bu arada burada seni emiyorum diye bir şey var.
Ha. Brr.
Posta kutusunda. Keşke sen alsaydın da baksaydın.
Of, çok sıkıntılı.
Oğlum ama gerçekten çok iyiydi.
Evet.
Ya daha içeceği içmedim. Ama yani bilmiyorum. Şey bu arada balıkçı şeysine ikimizde de gitti değil mi? Aa sende var.
Evet. Ben aldım.
Tekrar mı aldın?
Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. 5 like gelirse 4.
Bye bye.
bölüm.